yirmi üç. İkinci Dünya Harbi'nde ve sonrasında Filistin. Önceki bölümde Birinci Dünya Harbi öncesinde Filistin'e yerleşen Siyonistlerin silahlı olanlar da dahil kurdukları örgütlere, İngiltere'nin bölgeyi ikiye ayırma düşüncesine ve Filistinli Arapların da bilhassa Kudüs Müftüsü El Hüseyin'in liderliğinde Yahudilere karşı mücadelesi ele alınmıştı. Bugünse İkinci Dünya Harbi sırasında Siyonist faaliyetlerle harbin sonunda Filistin'in paylaşımı konuları üzerinde duruldu. İkinci Dünya Harbi ve Siyonistler. Amerika'nın Biltmore şehrinde Mayıs bin dokuz yüz kırk ikide olağanüstü Siyonizm Kongresi yapıldı. Biltmore programına göre Siyonizmin devlet talebi resmileştirilirken ilişkilerin bozulduğu İngiltere yerine Siyonist hareketin desteği için Amerika'ya yaklaşıldı. Bu arada İkinci Dünya Harbi öncesinde ve sonrasında da Filistin'e Yahudi göçleri de devam etti. Çünkü Almanya'da Hitler ve Nazizm Yahudilere tarihin en acımasız soykırımını yaşatmaktaydı. Almanya'ya ilaveten işgal ettiği ülkelerdeki Yahudiler de aynı akibete uğruyorlardı. bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz kırk beş arasında milyonlarca Yahudinin katledildiği Almanya'dan kaçabilenlerin bir kısmı Filistin'e yerleşmişti. İkinci Dünya Savaşı bittiğinde önceki Milletler Cemiyeti yerine artık Birleşmiş Milletler vardı. Savaş sonrasının egemen güçlerinden biri olarak sahneye çıkan Amerika, Orta Doğu'da beliren çıkarlarla Siyonist liderlerin bilinçli çabaları sonucunda Yahudi meselesine eğilmeye başlamış, İngiltere ile limonileşen Siyonistler de Amerika ile birlikte yürüyorlardı. İkinci Dünya Harbi sonrası Filistin'in paylaşım sürecinde yaşanan sıkıntılar. Savaş sonunda İngiltere ve Fransa'nın manda yönetimi altındaki Ürdün, Suriye ve Lübnan gibi ülkeler bağımsızlıklarını kazanmış, emperyal ülkeler en azından askerlerini Orta Doğu'dan çekme kararı almışlardı. Ancak dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş şekilde dışarıdan getirilen Yahudilerin yerleştiği ve bölgenin yerlilerini dışarı atmayı öngören Filistin'de bunu gerçekleştirmek pek de kolay değildi. Araplara karşı tedhiş hareketleri giderek artarken Araplar da karşılık vermeye çalışıyorlardı. bin dokuz yüz kırk altıda sıkı yönetim ve ilgili savunma kanunlarını Filistin'de uygulamaya başlayan İngiltere, kitle halinde Yahudi göçüyle sebebiyet verdiği sorunu çözemeyince on sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk yedide Arapların ve Yahudilerin kendi devletlerini kurmak istediklerini, yapılan hiçbir öneriye yaklaşmadıklarını ve Filistin'de taraflar arasındaki sorunu çözmediğini ifadeyle çözümün Birleşmiş Milletler yargı yönetimiyle sonuçlanması için Birleşmiş Milletler'e havale edildiğini ilan etti. on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk yedide kurulan Birleşmiş Milletler Filistin Özel Komisyonu fiilen Filistin'de yapılan çalışmalar sonunda bir Eylül bin dokuz yüz kırk yedide Filistin raporunu tamamladı. Raporda oy birliğiyle benimsenen bir ilkeler demeti, oy çokluğuyla kabul edilen bir çoğunluk planı ve birkaç üyenin desteklediği diğer bir azınlık planı vardı. Oy birliğiyle alınan kararda manda yönetiminin derhal sona erdirilerek Filistin'in bağımsızlığının ilanı isteniyordu. Çoğunluk planına göre bağımsız Filistin devleti Arap ve Yahudi devletleri şeklinde ikiye bölünecek, aralarında ekonomik birlik bulunacak, Kudüs uluslararası denetime tabi tutulacaktı. Azınlık planına göre ise Kudüs'ün başkent olacağı bir Arap ve Yahudi federe devleti kurulması öngörülmekteydi. Bu plan Araplar tarafından kabul görmedi. Zira Filistin'de bağımsız bir Arap devleti kurulmasını isterken Taksim fikrine de kesinlikle karşıydılar. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ysa Siyonistlerin lehine ve her iki toplumu da ayrı bölgelere ayırarak taksim etmek yolunu seçti. Plan İngiltere'nin Filistin'den çekilmesini isteyen Amerika ve Sovyetler Birliği'nin ortak desteğiyle yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedi'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edildi. Buna göre Filistin öngörülen bir milletler arası statüyle Kudüs ve çevresi hariç tutularak yedi kısma ayrıldı. Üçer bölge Araplara ve Yahudilere, Yafa ise Yahudi bölgesinde kalmış ayrı bir parça olarak yine Araplara taksim edildi. Oranlamaya bakıldığında bu Filistin topraklarının yarıdan fazlasının yani yüzde elli altı virgül dört, yüzde otuz birlik nüfusa sahip Yahudilere verilmesi demekti.